Merhaba, ben Doçent Doktor Volkan Sezer. İstanbul Teknik Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkan yardımcısıyım. bin dokuz yüz seksen iki yılında Kontrol ve Bilgisayar Mühendisliği bölümü olarak yoluna başlamış. Daha sonrasında iki bin bir yılında Kontrol Mühendisliği, son olarak iki bin yedi yılında da Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümü olarak yoluna devam etmektedir. Kontrol, davranışını değiştirebildiğimiz sistemlerin davranışını istediğimiz hale getirebilme işlemidir. Bunu çok geniş bir alanda uyguluyoruz. Örneğin bir odanın sıcaklığını istediğimiz dereceye getirebilme işlemi, bir elektrik motorunun istediğimiz hızda dönebilmesini sağlayan motor kontrol sistemleri, bir robotun dengesini kaybetmeden yürüyebilmesi için gerekli denge kontrol sistemleri veya bir roketin istenilen koordinatlara gidebilmesi için gerekli güdüm kontrol sistemleri bizim çalışma alanlarımızın sadece birkaç örneğidir. Bölümümüzün hitap ettiği sektörler çok geniş olduğu için bölümümüzün sahip olduğu laboratuvarlar da yine aynı zenginliktedir. Örnek vermek gerekirse yapay zeka ve akıllı sistemler laboratuvarı, robotik laboratuvarı, endüstriyel otomasyon laboratuvarı, ölçme ve enstrümantasyon laboratuvarı, raylı sistemler laboratuvarı ve kontrol laboratuvarı bizim öğrencilerimizle birlikte hem projeler geliştirdiğimiz hem de derslerde kullandığımız laboratuvarlar arasındadır. Bunun dışında İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde bulunan değişik e, uygulama ve araştırma merkezlerinde de yine öğrencilerimiz ve öğretim üyelerimiz aktif bir şekilde araştırma yapmaktadırlar. Bölümümüz öğretim üyeleri hem ulusal hem de uluslararası ölçekte birçok projeyi başarıyla sürdürmekte ve bu projelerinde bölümümüz lisans ve lisansüstü öğrencilerinde yine aktif olarak kullanmaktadırlar. Bölümümüz öğrencileri bu büyük projelerde bursiyer olarak ya da araştırmacı olarak yer alabilmektedirler. Bu bölüme gelecek arkadaşları birbirinden çok farklı disiplinlerde dersler beklemekte. Örneğin yapay zeka, elektronik devre tasarımı, yazılım geliştirme ve tabii ki kontrolör tasarımı bizim derslerimizin kapsadığı alanları oluşturmaktadır. Bölümümüze gelecek öğrenciler yaptığımız Erasmus anlaşmaları sayesinde Avrupa'nın çok iyi üniversitelerinde, Almanya, İtalya ve İspanya gibi ülkelerde öğrenimlerinin bir dönemlik ya da bir senelik kısımlarını yurt dışında geçirme imkanına sahip olmaktadırlar. Bölümümüz iki bin dört yılından beri ABET akreditasyonuna sahip bir bölümdür. Dolayısıyla öğrencilerimizin, mezunlarımızın diplomaları uluslararası arenada tanınır durumdadır. Vermiş olduğumuz eğitimin kalitesinin e, uluslararası anlamda akredite olduğu anlamına gelir bu. Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümüne ilgi duyan bütün arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız. Umarız birlikte güzel işler yapmaya devam ederiz.